Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2.6 destesi. Hangisi desteği oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazmak için videoma tıklayıp yorumlara yazabilirsiniz. Videoda beğenmeyi unutmayın. Bu videoya 10 like ya da 5 like olabilir. Hadi o zaman maça geçelim. Evet, tamam. İlk rakip çıktı. İlk önce bol şans deyip emoji yollayalım. Ama evet, biz hasar yemişiz. Emoji spamlamayalım da çok. İskelet adam. Hadi bakayım. Hasar yedik başlangıçta. 3 maç yapacağız. 3 maçta bakayım neler yaşayacağız. Alev topu basmayacağım. Buz ruhu daha garanti. Sen şunu bassın. Bastır şunu. Bassam mı ya? Bir şey basarsa birinci basarım. Tamam. Tomruk 10 numara. Çok iyi tomruk. Bir X'e kâr geçtiğimiz için ben birinci basacağım. Ne basacaksa artık. Wow. Cehennem ejderi var. Önde bir şey atacak net. Belli zaten. Alev atacağım ya, hiçbir şey yok. Çöp kartlarla savunalım. Çöp kartlarla savunalım. Güzel. Çöp kartlar. Biraz donuyor oyunum ya. Biraz FPS gitti. Ama neyse. Basmayacağım ya arkadan slasher. Arkadan buz golem basayım. Buz golem basayım. Evet, 2x geldi. Şu an daha çok hasar çıkardık. Alev döndürüp maçı kazanma şansımız var. Arkadan slasher basayım. Şunu öldürmemiz lazım. Ölsün bunlar. Oo! Ana kule atrasyon yaptık ya. Güzel. Tanklasın biniciyi. Valkür atacak ya da elektro büyücü attı. Şöyle tomruk. Tomruk daha iyidir bence buraya. Oo baba basarıyoruz.
Hasar yemeyelim. Basacağım miniciye. İskeletlerle savunalım. Dikkatli olalım. Tomruk at. Seri deste. Buzuru bastım. Seriye bir birinci basacağım. Evet, seriye. Çeti çok iyi oldu. Yandan şey vuruyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İskelet. Bas bas bas. Bas bas bas. Olmadı ya. Rakip bizi çok zorladı. Mega Şövalye çok bizi zorladı ya. Neyse diğer maça geçelim. Neyse. İyi oyundu. Tamam. Devam ediyoruz. Karşımızdaki pek bir sıkıntı olabilir. O yüzden o zaman maalesef silahşör basacağım. Buraya alev basabilirim. Arkadan çünkü şey basıyor. Bursa iyiydi ya. Çok iyi ya. İyi iksir şahane kakılık. Son iksirini harcadı sandım. O yüzden direkt binici bastım. Mini Pekka. Oo, çok sıkıntı. Bekle. Çok rahat savunurum iskeletlerle. Dur dur dur. Aa, işte bu olmaz. Siktir ya. Üf. Niye oraya bakmıyor ya? Üf. Kanka niye bakmadın ki sen? Abi buraya bakmıyor. Ne saçma bir şey yani. Mini Pekka niye gözüyle bakamıyor? Abi var bir sıkıntı şu an. 1, 2, 3, 4. Tamam öldü. Şuna alev, şuna da şey. Ben olarak büyü basacağım. Abi yuttuk. Of tek yiyormuş. Öğrenmedim ki bu taktiği. Unuttum taktiği yine.
Mesela bol şans demeyi unuttum galiba. Bol şans demeyi bari, boş zaman. Demeyi unutmayayım bari. Arkadaşlar slasher düzgün bir şekilde oynayacağım. Bunun ölmesi lazım. Şimdi cadı ölmesi lazım da şu an. Yavru ejder gelirse direkt basacağım. Adamsın. İşte bu kadar. Atak yapacağız şimdi. Şimdi mini Pekka basacak. Bas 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 bas. Mini Pekka basacağı çok belli. Pekka basacağı çok. Güzel vurduk ama işte çok istediğim hasar değil bu. Çok iyi basıyoruz. Adam büyük büyüsü yok. O yüzden istediğimiz kadar atak yapabiliriz. Ya abi sen nereden vuruyorsun? Bas. Bastım. Abi iksir yetmiyor, anasını satayım ya. Öf, özür dilerim. Arkadaşlar küfrettiğim için özür dilerim. Hemen acil acil. Acil. Allah'ım tam zamanında. Al şunu. Arkadaşlar. Kanka. Alev. Çok iyi tuttu Alev. Silahşörü savunalım. Ya anasını. Bas biniciye. Ben fıçıyı saklayacağım onu. Çok iyi Alev ya. Çok iyi Alev ya. Fıçı geliyor. Savun savun savun. Çok iyi buz golemi. Bas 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 bas. Maç dönebilir hadi. Bir tane daha vurmamız lazım. Vur. Fıçı. İskeletler. Çok iyi. İyi oyun diyelim. İyi oyundu. Arkadaşlar son maça geçiyoruz arkadaşlar.